İstanbul'da kentsel dönüşüm maliyetini somut bir örnekle anlatalım. on dairelik eski bir bina nasıl on iki daireye dönüşüyor? Devlet desteği ve maliyet hesabı nasıl işliyor? Birlikte görelim. Bu örnekte bodrum hariç dört katlı bir bina ele alıyorum. Her katta iki daire var. Yani toplam sekiz daire. Dairelerin her biri yüz metrekare. En altta ise iki yüz metrekare ortak kullanım bodrumu bulunuyor. Özetle dört çarpı iki yüz artı iki yüz toplam bin metrekare bir inşaat alanı olan mevcut bir binamız var. Mevcut binamız dört katlı ve sekiz daireden oluşuyordu. Ama yıkılıp yeniden yapıldığında imar hakkı gereği bir kat daha fazla yapabiliyor. Bu da yeni projede beş kat iki daireden on daire demek. Yani bina yıkılıp yeniden yapıldığında hem daha sağlam hem daha fazla daire ortaya çıkmış olacak. Yeni projede toplam inşaat alanı bin iki yüz metrekareydi. Yarısı bizden kampanyasında sınır mevcut alanın bir buçuk katı, yani bin beş yüz metrekare. Bizim yeni bina bin beş yüz metrekarenin altında kaldığı için koşulları sağlıyor. Aynı şekilde daire sayısı da sekizden ona çıktı. Bu da yine bir buçuk kat sınırın altında. Hem metrekare açısından hem de daire açısından proje uygun. Bu durumda her bir malik için bir milyon yedi yüz elli bin T L devlet desteği sağlanıyor. Şimdi maliyet hesabını yapalım. Yeni binamızın toplam inşaat alanı bin iki yüz metrekare. Ortalama piyasa maliyeti müteahhit karı dahil metrekare başına otuz bin T L civarında. Bu durumda inşaat maliyeti bin iki yüz çarpı otuz binden otuz altı milyon T L oluyor. Buradan devletin sağladığı desteği düşüyoruz. sekiz daire için bir milyon yedi yüz elli bin T L, on dört milyon T L destek var. Ayrıca bu projede mevcut dairelerin dışında iki ekstra daire çıkıyor. Bu daireler satıldığında metrekare satış fiyatı elli bin T L'den yaklaşık on milyon T L gelir elde ediliyor. Yani otuz altı milyon maliyetten önce on dört milyon devlet desteğini, sonra da on milyonluk ekstra daire gelirini düşüyoruz. Geriye kalan tutar on iki milyon T L. Bu tutarı sekiz malike böldüğümüzde her daire için yaklaşık bir milyon T L ekstra ödeme gerekiyor. Bu sadece bir örnek. Siz otuz bin liranın altında bir fiyat da alabilirsiniz piyasada. Onun dışında kattaki daire sayısını arttırarak metrekarenizi biraz küçültüp daire sayınızı arttırıp daireden elde edeceğiniz geliri de arttırabilirsiniz ve bu şekilde ödeyeceğiniz miktarlar büyük ölçüde azalır. Ama bunun ilk başta komşularınızla sizin konuşmanız gerekiyor. İyi günler.